Çin markalı otomobiller neden bu kadar ucuz, bir fikriniz var mı? Hemen nedenlerini kısa ve öz bir şekilde izah etmeye çalışalım. Birinci sırada düşük işçilik maliyetleri yer alıyor. Çin'de işçilik maliyetleri, birçok Batı ülkesine kıyasla oldukça düşük. Bu da üretim maliyetlerini ciddi şekilde azaltıyor. Hükümet teşvikleri büyük bir etken. Çin hükümeti, yerli otomobil üreticilerini desteklemek için büyük teşvikler sağlıyor. Özellikle elektrikli araçlarda vergi indirimleri ve sübvansiyonlar, maliyetlerin düşmesine yardımcı oluyor. Yedek parçada yerel üretim farkı var. Çin otomobil üreticileri, araç parçalarının büyük çoğunluğunu kendi ülkelerinde üretiyor. İthal parçalara bağımlı olmadıkları için maliyetler daha düşük oluyor. Dünyanın en büyük üretim kapasitesinden bahsediyoruz. Çin, dünyanın en büyük otomobil üretim merkezlerinden biri. Seri üretim sayesinde birim başına maliyetler düşüyor. Marka imajı ve rekabet avantajları. Çin markaları, küresel pazarda yer edinebilmek için fiyatlarını düşük tutuyor. Bu, özellikle yeni markalar için stratejik bir hamle. Ar-Ge maliyeti düşük. Çinli üreticiler, genellikle mevcut teknolojileri kopyalayarak veya lisanslayarak kullanıyor. Bu da Ar-Ge maliyetlerini düşürüyor. Rekabetin kalitesi önem arz ediyor. Çin iç pazarında yüzlerce otomobil markası var. Bu rekabet, fiyatların düşük tutulmasını zorunlu kılıyor.